Arkadaşlar merhaba. Bugün konumuz determinant. Yavaştan başlayalım. Determinanttan X ve Y düzlemindeki herhangi bir geometrik şeklin alanını buluyoruz. Bunu şimdi size 4 tane örnekte göstermeye çalışacağım. Şimdi ilk örnekte bir tane üçgenimiz var. Üçgenin hemen normal şekilde alanını bulalım. 1, 4. O zaman dik çektiğim zaman şuraya kadar 3 oluyor. Burası 4 de 3 noktası doğrusallık var. 4 noktasından da 3 birim gidince şöyle bir 7'ye 3'lük noktası oluşuyor. Ondan sonra 3 noktasından 4 birim yukarıya çıkınca da 4'e 7 noktası oluşmuş oluyor. O zaman ben bunun alanını bulurum. 4 çarpı 6 bölü 2'den, yani taban çarpı yükseklik bölü 2'den şunları sadeleştirip 3 kaldı. 12 çıkması gerekiyor bunun alanının. Hemen şurada ben determinant yöntemini uygulayayım. Determinant yöntemi neydi? İki tane çizgi çekiyorum. X'leri, Y'leri. Bunları yazmanın sırasının bir önemi yok. Fark etmiyor sırası. 1'e 3. Ondan sonra 7'ye 3. 4'e 7. Tekrar 1'e 3. Burada tek fark eden şey bunların şu en başta yazdığım şeyi bir daha en sonda yazmam gerekiyor. Yoksa sonuç çıkmaz. 1 çarpı 3'ten 3 geldi artı. 7 çarpı 7'den 49 geldi artı. 4 çarpı 3'ten 12 geldi. Eksi. 3 çarpı 7'den 21 geldi. 3 çarpı 4'ten 12 geldi. 7 çarpı 1'den de 7 geldi. Şimdi bunu mutlak değere alacağım. Çünkü bizim alanımız eksi olamaz. Bir de bölü 2 ekleyeceğim. Çıkacak mı bakalım. Buradan 33 geldi. Buradan 40 geldi. Buradan işte şöyle yaparsam burada 9 kaldı. 12 oldu. 24 oldu. Yani buradan kısacası 24 bölü 2 geldi mutlak değer içinde. Bu da 12'ye eşit. Yani alan çıkmış oldu. Hemen altında düzgün altıgen var. Düzgün altıgen dediği zaman bütün kenarları eşit uzunlukta. Onu nasıl yapacağız? Şimdi altıgenin alanı bulunurken şöyle bir tane çekerim. Şöyle bir tane çekerim. Bir de şöyle çekerim. Bu oluşan üçgenlerin hepsi eşkenar üçgen. Nasıl mı? Böyle çektiğim zaman açı ortay. Yani açıyı iki eş parçaya bölecek. 60-60 ayıracak. Bunu da şeyden buluyoruz. Altıgenin bir iç açısı 120 derece. Ben bu 120 dereceyi nasıl bulurum? Bütün çokgenlerde dış açılar toplamı 360 olacak. Pardon. 360 olması gerekiyor. Ben bu 360'ı 6 tane köşe olduğuna göre 6'ya böldüğüm zaman 60 çıkmıyor mu?
Bunun da 180'e tamamlaması gerekiyorsa bunun bir iç açısının 120 olması gerekiyor. Sonra yine 60. Her taraf 60. Ondan dolayı buralar hep eşit. Ben bunun bir kenarının 2 birim olduğunu biliyorum. Hepsi 2 birim o zaman. Eşkenar üçgende alanın kısa bir yöntemi var. A kare kök 3 bölü 4. Yani bir kenar uzunluğunun karesini alıyoruz. Kök 3 ile çarpıyoruz. 4'e bölüyoruz. Şimdi 2 çarpı 2 kök 3 bölü 4. Gitti. O zaman bir tanesi kök 3. Yani kök 3, kök 3, kök 3, kök 3, kök 3, kök 3. Bu kök 3'ten 6 tane var. O zaman benim toplam alan 6 kök 3 olmuş oluyor. Şimdi ben bunu determinanttan yapacağım. Ben bunu determinanttan yaparsam hemen koordinatlarını yazayım. X, Y. 0'a kök 3, 1'e 2 kök 3, işte 3'e 2 kök 3, ondan sonra 4'e kök 3, 3'e 0, 1'e 0, bir de en başta yazdığım 0'a kök 3'ü yazdım. Şimdi ben bunları çapraz çapraz çarpacağım. 1 çarpı kök 3'ten kök 3 geldi gitti. Artı 6 kök 3 3 çarpı 2 kök 3'ten artı 4 çarpı 2 kök 3'ten 8 kök 3 geldi. Artı 3 çarpı 3 çarpı kök 3'ten 3 kök 3 geldi. Artı 0 artı 0. Eksi koydum araya. Şöyle çarptığım zaman 0 oldu. Artı 1 çarpı 2 kök 3'ten 2 kök 3 geldi. Artı 3 çarpı kök 3'ten 3 kök 3 geldi. Artı 0 ile 4'ü çarptım. 0 geldi. Artı 3 ile 0 çarptığım zaman 0 geliyor. Artı 1 ile kök 3 çarptığım zaman da kök 3 geldi. Mutlak değeri aldım. Böyle 2'yi altına yapıştırdım. Şimdi şuradan 6 kök 3 çıktı. Ben bu 6 kök 3 ile şu 6 kök 3'ü götürürüm. Hiçbir şey değişmez. Ondan sonra kök 3, 4 kök 3, 12 kök 3. Yani benim 12 kök 3 bölü 2 yani 6 kök 3'lük alanım çıkmış oldu. Şimdi iki tane noktamız var. İki tane nokta alan belirtmeyeceğine göre bu aslında bir kanıt olmuş olacak bizim için. 2'ye 6, 6'ya 4. Tekrar 2'ye 6'yı yazdım. Şimdi alan belirtmediğine göre ben bunları determinant yöntemine göre yapınca sonucun 0 çıkması gerekiyor. Bakalım çıkacak mı? 2 ile 4'ü çarptığım zaman 8 çıkacak artı. 6 ile 6'yı çarptığım zaman 36 çıkacak. Eksi. 6 ile 6'yı çarptığım zaman 36 çıktı. 4 ile 2'yi çarptığım zaman da 8 çıktı.
Mutlak değeri aldım. 2'ye böldüm. Bunlar aynı sayı. O zaman bunun sonucu 0 çıkar. Bir de aynı doğru üstünde, yani doğrusal olunca noktalar bir alan belirtmemesi gerekiyor. Hemen onu da inceleyelim. Şimdi x eşittir 0, y eşittir işte 4. Ben bunları direkt yazayım şöyle. 0 yazdığımda 4 çıkar. 1 yazdığımda işte 7 çıkar. 2 yazdığımda 10 çıkar. 3 yazdığımda 13 çıkar. Tekrar 0'a 4'ü yazdım. Bu kadar nokta yeterli bence. 4 ile 1'i çarptığımda 4 çıktı. Artı 14 2 çarpı 7 artı 3 çarpı 10'dan kaç geldi? 30. Artı 13 ile de 0'ı çarparsam 0 çıkar zaten. Eksi 7 ile 0 çarpınca 0 çıkar. Artı 1 ile 10'u çarptım. 10 çıktı. Artı 2 ile 13 çarptım 26 artı 3 ile 4'ü çarptım 12. Mutlağı aldım. Bölü 2'yi koydum. Şimdi bakınca 38 48. Buradan 18 48. Bunun sonucu da 0 oluyor. Demek ki bizim determinant yöntemimiz geçerli bir yöntem. Baktığımız zaman sağlamış oluyor tüm durumları. Determinant yöntemi de böyleydi. Bunun 3 boyutlu düzlemde olanı var. X, Y, Z. Onu da bir sonraki videoya yapacağız. Görüşmek üzere.